Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Ay. Arkadaşlar. Bakın. Yeni petler gelmiş. Arkadaşlar bunun tatlılığına bakar mısınız? Neyse arkadaşlar. Yeni dansı ben aldım arkadaşlar. Yeni dansı ben aldım. Bakın böyle. Artık videonun girişinde bunu kullanabileceğimi zannediyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir dans. Arkadaşlar böyle. Bakın bu ucuzmuş arkadaşlar. Bunu alabilirim. Arkadaşlar. Oo, bu çok güzel. Arkadaşlar. Bakın. Oo, çok güzel. Arkadaşlar. Ay. Varmış. Aa, bunlara bakamıyor muyuz? Aa, bakamıyoruz. Basıyorum basıyorum açılmıyor. Bakın güzelmiş arkadaşlar. Aa, gerçekten mi? Nadire bu mu? Dur. Gerçekten. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu bıyıklı adamı bilmiyorum. Arkadaşlar aşağıya inelim. Aa. Arkadaşlar yeni bir şey gelmemiş. Şu üstteki şeyine bakacağım. Arkadaşlar. Aşağıya inelim. Arkadaşlar ha. Arkadaşlar bu şeyi çok beğendim. Bakın çok uydu. Ay param yetseydi hemen alırdım. Neyse arkadaşlar bunu çok beğendim. Ben ilk sefer görmüyorum arkadaşlar. Bu güncellemedeyken ben vardım arkadaşlar. Başka ne gelmiş? Bunlar ne zaman gidecek? Ha. İşte bunlar gelmiş. İşler. Buna bakalım. Ay çok güzel. Ay arkadaşlar bilseydim bunu alırdım. Arkadaşlar bakalım ne var? Oo, çok güzel. Alacağım. Almak istiyorum. Aa, dur, ok mu var? Dur. Ay arkadaşlar en sevdiğim. Arkadaşlar yeni hesap yapacağım galiba. Arkadaşlar bakın en sevdiğimden. Ok var, böyle kanat var. Arkadaşlar. Aa dur. Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar. Bunlardan ben de vardım. Arkadaşlar. Ay yürüme yok. <laughs> Büyükmüş. Arkadaşlar tamam. Aa dur.
O çok lüks bir araba. Gerçekten arkadaşlar. Başka bir şey gelmiş mi? Evet geldi arkadaşlar. Bunu geldi. Bu geldi. Arkadaşlar araba olarak. Ay arkadaşlar. Çok güzel. Çok beğendim. Keşke binip bakabilseydim. Deneme olsaydı. Denerseydik. Deneseydik. Arkadaşlar. Arkadaşlar niye bir şey olmaz arkadaşlar. Beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, biz takas ediyor. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, oh, başka bir şey istiyordu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, orada kedi var ya, onu çok beğendim. Buradaki kedi uçan kedi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kötü olanlar çok şanslı arkadaşlar. Her şeyi alabiliyorlar. Bunu alsam mı almasam mı arkadaşlar, yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar, bu arada yorumlar açık artık arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Hep mutlu kalın. Hoşçakalın.